Merhabalar, bugün paralel park yapacağız. Mercedes'i gördükten sonra sağ sinyal verdik. Devam ettim düz. Biraz yavaşla. Tamam, bana bırak komple ayaklarını, ellerini. Bırak ayağını da. Ayağını da bırak. Dokun bir tık gaza sadece. Bir tık gaza dokun. Aferin. Dokun bir tık daha. Devam. Dokun gaza bir tık daha. Dokun, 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 dokun. Tamam. Şimdi bırakabilirsin. Şimdi nereye gireceksem şu hemen mavi aracın olduğu yere gireceğiz. Önce arka dubasına doğru gidiyorum. Sonra ön dubaya doğru gidiyorum. Burada maksat gireceğim yerle aracımı paralel hale getiriyorum. Daha sonra ön dubayı geçiyorum. Bir sonrakini ortalayacak şekilde yan tarafa doğru gittim ve ortaladım. Sonra geri vitesime taktım. Sağ aynamı indiriyorum sol en alta doğru. Evet, tamam. Tekerimizi görecek şekilde ayarladık. Aşağıdaki iki dubayı tam arka taraftaki camın bitimine getiriyorum. Şöyle göstereyim. Şuradaki camın bitimine getiriyorum. Şuradan göstereyim daha iyi görürsünüz de. Sen de bak da gör.
Tamam.
Önce yeşil çizgiyi gördük mü?
Evet.
Diğerinde iğne ucu kadar göreceksin. Gördük mü?
Hayır. Tamam.
Evet. Sonrasında formülümüz sağ, orta, sol formülü. Önce tam sağ, sonra 1,5, sonra tam sol. Önce tam sağ yapalım. Daha sonra şu aynada 6 tane dubanın dibini göreceğiz.
2, 4.
4 ve 6'nın dibi. Sonrasında 1,5 yapıyorum. Yarım, tam. Daha sonra gri olan dubayı aynamızın yanına veya bir tık arkasına alıyorum. Şu gri olan dubayı aynanın ya şu kısmına ya da bir tık arkasına. Sen de kontrol et. Sonrasında sağ bitti, orta bitti. Tam solda sıra. Tam sol yapıp artık geri gelirken kapı kulbumla kaldırımı paralel yapana kadar geri geliyorum.
Paralel yaptık ve durduk. Bu kadar. Şu kısımda, geniş olan kısmında, şu kısımda geri vitesine taktığın anda ileri vitesi alamıyorsun. İleriye alamıyorsun. Hakkımız yok. Sınavda kurallar bu yönde. Ama şu kısımda, şu an parkın olduğu içer kısmında bir ileri bir geri alma hakkım var. Şu hamleyi yapamazsak kullanıyoruz. Ama gayet bu şekilde düzgün olduğu için hiç hamle hakkımı kullanmadan tam sollu içeri girdim. Tam sollu da çıkış yapabilirim. En önemli notlardan bir tanesi de çıkarken hiçbir yere çarpmadan bir sürü hamleniz var. Birkaç hamleniz var. İstediğiniz kadar hamle hakkınız var. Şu dubaya değmeden, kaldırımlara değmeden istediğiniz kadar hamle hakkınız var çıkarken. Şimdi çıkış yapalım. Zaten bir kere de girdiğim için bir kere de tam sollu çıkış yapacağız. Önce ileri vitesini aldım. Tam sollu. Freni ufak ufak bırakıyorum. Sola doğru ufak ufak çıkış yapıyorum. Bu şekilde paralel parkımız oldu.